Şu tarafa doğru getir. Heh, bırak onu.
Olmasa da olur mu?
Bunu bir sabitle.
Güne gelen daha iyi güler.
Ha, ha.
İşten gelen herhalde.
Entre sombras y recuerdos queda solo soledad, caminando por el tiempo, sin tu amor, sin tu verdad. La luna ya no brilla desde que te fuiste así. Mis noches son vacías sin tu luz junto a mí. Ay, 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 mi corazón llora, llora sin razón. Ay, ay, sin corazón, no llores más, abre el salón. Pensamientos que me ahogan en un mar de decepción. Te llevaste las palabras que endulzaban mi canción. Pero en la brisa suenan los ecos de tu voz. Danzan en mis sueños, aunque ya no estemos dos. Una lágrima en mi cara es el precio del amor. La cumbia sigue sonando aunque ya no estemos tú y yo. La luna ya no brilla desde que te fuiste así. Mis noches son vacías sin tu luz junto a mí. Ay, ay, ay. Mi corazón llora, llora sin razón. Ay, ay, sin corazón, sin corazón, no llores más, abre el salón.
Pensamientos que me ahogan en un mar de decepción. Te llevaste las palabras que endulzaban mi canción. Pero en la brisa suenan los ecos de tu voz. Danzan en mis sueños, aunque ya no estemos dos. Una lágrima en mi cara es el precio del amor. La cumbia sigue sonando aunque ya no estemos tú y yo. La ya, ya, tú y yo. Entre sombras y recuerdos queda solo soledad, caminando por el tiempo, sin tu amor, sin tu verdad.
Muzaffer Bey, yayla ile ilgili görüşlerini alabilir miyim?
Yayla ile görüşlerimiz bugün çok güzel bir doğa yürüyüşü yaptık. Kent ormanından başladık.
Hava nasıl?
Hava çok güzel, muhteşem. Değerli dostlarımız Aşkın Bey, kardeşim Engin, değerli hocamız Emre Hoca.
Tek tek saymaya gerek yok. Hepsini
Ailece olarak gelmiş olduk.
Çok güzel.
Ama çok güzel.
Sarı orman gülleri hakkında ne düşünüyorsun?
Mevlam çok güzel koku vermiş bunlara.
Evet. Bizi adi...
Hoş bir koku. Allah'ım daim etsin.
Peki.
Bunlardan bizi eksik etmesin.
Amin. Ağzına sağlık.
Yüce Rabbimin doğayla ilgili şeylerini insanoğulları kirletiyor ama inşallah bunlar da insanlar akıllanır. Bu gibi şeylerde çöplerini doğaya atmazlar.
İnşallah. Atmaz. Şefim, bunların kokusu seni bir böyle sersemletti mi? Baş dönmesi yaptı mı?
Bana şu anda herhangi bir şey yapmadı ama size yapmış.
Evet.
Size yaptığı için bilmiyorum, ben bu gibi şeylere alışkınım. Daha önceden boya yaptığım için tiner kokusuyla alışkınım. O yüzden beni pek sarsmıyor.
Yaylaya gitme konusunda, gelme konusunda tereddüt yaşayan yaylacılara ne dersin? Gelsinler mi? Güzel mi?
Tabii tabii, piknik yapsınlar, ailece gelsinler. Temiz oksijen var burada. Suyu bir numara. Çaylarını içsinler güzel yine, etini ekmeğini yesin. Esnaf canlansın.
Teşekkür ederim.
Bu gibi şeyler döner yani, ekonomi de canlanır burada.
Ağzına sağlık. Evet.
Her şey daha iyi olur yani.
Evet, bu güzel açıklamalar için sana çok teşekkür ediyoruz.
Efendim biz teşekkür ederiz. Herkese saygılar.
Muzaffer Bey, bu ne toprağı?
Toprak ne toprağı Muzaffer Bey?
Bu toprak yer altındaki köstebekler var ya şefim.
Evet.
Onlar da işte toprağı havalandırıyor böyle.
Çok güzel değil mi?
Evet, harika, şuna bak. Çiçek toprağı dolu bunlara.
Hani onu
Bunlar da domates, salatalık da olabilir.
insana deseler ki yer altından bu şekilde hiçbir yeri kazmadan toprak çıkartın deseler çıkartma şansı yok.
Kesinlikle yapamaz yani.
Yani bu da bir mühendislik harikası.
Ha, bu da onların Cenab-ı Allah'ın bunlara verdiği bir şey yani.
Mühendislik harikası.
Mühendislik. Baktım ne zaman gelsem getiremiyor. Ya bana vallahi içim gidiyor.
Ya. Mecbur.
Bana diyorum ben de mecbur
He.
İçim gidiyor ama ne yapacağım?
Yani.
Ay, sin corazón, sin corazón, no llores más, abre el salón. Pensamientos que me ahogan en un mar de decepción.
Perşembe Yaylası'nın doğasına hayran kalmamak mümkün değil. Gerçekten bir güne sığdırılabilecek bir
Yok canım, bir günden değil.
güzellik değil bu.
Her gün geleceğim buraya.
Yani bunu insan ister ki 15 günde bir geleyim ya da kamp kurup buralarda birkaç gece kalmak insanın sağlığı açısından çok önemli olacaktır.
En azından atacağım çatırı gözden. Halime geleceğim. Şey orada, araba neydi onun adı? Telefonu kurabiliyor muyum? Karavan.
Hemen öbür tarafında. Güneşli sıcak günlerde gelinebilecek, serinlenebilecek çok güzel alanlar. Önemli olan bu alanların korunması, inşaat olmaması, olmasının önüne geçilmesi, betondan uzak doğal yapısı korunarak yarınlara, gelecek nesillere aktarılması gereken tabiat varlıklarımız, doğal güzelliklerimiz bunlar.
Entre sombras y recuerdos, queda solo soledad, caminando por el tiempo, sin tu amor, sin tu verdad.
Derin çeksene şöyle. Yok benim.
La luna ya no brilla desde que te fuiste así.